Merhaba arkadaşlar. Hani ben bir tane şey çekiyordum, öyle pat diye sesimi değiştiriyordum ya. Onun haritayı nasıl büyütürüz? Geliyoruz buradan. Europe map yani istiyorsunuz. Yani şöyle E A R P map yazdınız. Ondan sonra burada ben iki tane yüklemişim galiba. Öbürü neredeyse artık. Bunlar büyük. Haritanın büyükleri galiba. Bu küçük olan galiba. Bakayım. Alta diyorsa yani küçük. Nerede? Şunu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bu çok büyük. Bu haritayı böyle büyütüyor. Küçük olan ne? Büyük oluyor. Bu oyuna bir bakalım. Hemen bu oyuna bakıp bu da büyükse bunu da yükleyebiliriz. Ve arkadaşlar bu büyük değil. Bu haritanın küçük olanı. Büyük olanı da gelin hemen. Bu küçük olanı. Bu da büyük olanı. Göstereyim mi? Açıyorum. Bakın büyük bir yer. Yani burası büyük. Bakın alt bile var. Yani bütün ülkeler var. Anladığınızda. Biraz kasmalı olabilir arkadaşlar. Çünkü harita büyük olduğu için. Öbür haritada küçük olduğu için ona kasmıyor ama bunda kasıyor. Çünkü baya bir ülke olduğu için. Burada yani öbür haritada şu İran ve Suriye'nin şuraya kadardı yani. Şuraya kadardı ve buraya kadardı yani. Yani bu büyük. Küçük olanı da böyle belki onlarda da bir şey yapıyorum. Boş bir yer vardı yani gösterdiğim boş yer. Oraya Türkiye ve birisi onu götürdü de orada kalıyor. Sonra geldi de Türkiye onları geri götürüyor gibi şeyler yapabilirim.
Harita yani böyle büyütülüyormuş. Ben aradım. Öbür şeyde küçük haritada ben büyütmeyi arıyordum. Nasıl büyüteceğiz, nasıl büyüteceğiz diye. Aslında bunun büyüğünü indirecekmişiz arkadaşlar. Nerede Japonya? Biraz Japonya bulmak zor olacak da. Japon. Japonya bu. Bir tane videoda hani Türkiye Japonya aşkı anime <laughs> diyordu. Sonra yerlere işte de Japon'da diyordu ki biz bana ne, biz sevgili değiliz ki neden aşkım diyordu. Türkiye'de üzülüyordu. <laughs> Aklıma geldi. Öbür haritada bu kadardı yani buraya kadardı. Böyle gidiyordu, böyle gidiyordu, böyle, ya da böyle gidiyordu, böyle gidiyordu, böyle böyle. Ve şuraya bu ikisi vardı. Şunların iki tanesi vardı burada. İki tanesi vardı. Şimdi büyük harita olunca tabii bunların böyle arttı yani. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Yani arkadaşlar o öbür oyunda gelip küçük haritada bir şeyler mi yaptınız? Kendi ülkenizi kurdunuz. Burada olmuyor arkadaşlar çünkü orada bunlar onun bunu yüklemiyor. Ben şöyle bir şey yapmıştım. Türkiye virüsü yapmıştım. Ve Osmanlı şeyini yapmıştım. Ama bunlar burada yok. Gelin nasıl kendi paramızı yapacağız. Şu John Tres diye şu var ya, bastım. Bu. Buna basıyorsunuz. Sonra gelip burada artıya basıyorsunuz. Burada ismini koyacaksınız. Ben diyelim Osmanlı. Ters dönene.
Hemen bunu düzeltelim. Heh. Ben ismini ne Osmanlı koyacağım. Bir de şey koyacağım. Türkiye virüsünü de koyacağım. Burada kısaltması ne olsun? Koyuyorsunuz kısaltması Os diye koyacağım. Ve ben buradan şunu yapacağım. Ama ne yapacağım? Geliyorsunuz buradan bir tane sayı. Şöyle basalım. Bakın şurada beyaz yer var ya. Buna basıyorsunuz, burası beyaz oldu. Oraya basıyorsunuz. Buraya basınca olması gerek. Olmuyor yani yine. Bende hata çıktı galiba. Yine olmuştu o hata. Sonra Osmanlı'yı kuramamıştım. For. For. Osmanlı'yı koyacağım ben. Şimdi seçim ya. Burada nasıl, yani burada şuna tıklayacaksınız ki beyaz. Burası griydi. Griydi beyaza dönüp buraya basıyorsunuz. Ondan sonra sizi bir galeriye atacak. Orada bir tane ülkenin bayrağını koyacaksınız. Yani göstereyim. Durun. Girdim ben. Göstereyim. Ben burada bir ülke kurdum. İki tane kendi ülkem. Osmanlı. Ben Osmanlı kurdum burada. Ve bir de Türkiye virüsü kurdum. Türkiye virüsü bakın. Şu siyah olan. Bu Türkiye virüsü. Bu siyah olan Türkiye virüsü. Osmanlı olan da şu renk. Anladınız mı? Yani yani bastığım yere basıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan da şey basıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan. İsmini koyuyorsunuz. Diyelim ben Cir Şu. Diyelim ben turuncu yapalım. Sonra geliyorsunuz burada bütün sayılara basacağız galiba hatırladığıma göre. For. Ondan sonra geliyorsunuz. Burada ikisini kaldırıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Neredeydi? Bitiyor. Ondan sonra geliyorsunuz. Ha, böyle oluyor arkadaşlar. Böyle geliyorsunuz. Burada galeriyi seçiyorsunuz. Galeri. Resim seçiyorsunuz. Bende o kadar resim var ki. Bende o resim vardı ama nedense yok nedense. Bunlara bakayım. Belki orada vardır. Hocam nerede benim? Tümü. Benim burada. Ha, bunu. Son bu. Bu resmi kullanıyorsunuz. Burası sadece sağ altta çıkmadıysa yine geliyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, bir şey düştü gibi oldu da. Neyse. Bak yine geliyorsunuz. Geliyorum, geliyorum. Nerede? Yine bastım. Allah'ım ya Resulallah. Oğlum gelsene. Tekrar tümü. Ölürüm Türkiye'm. Ne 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 ne. Kayboldu. Gidiyoruz buradan şu select for playlist basıyorsunuz. Burada ne yapacaksınız? Gelin ben Tövbe estağfurullah. Tövbe. Lan artık gelecekse gel resim. Galiba bende hata oldu. Gözüküyordur. Geliyoruz buradan ben girici girici. Tanışıyorsun. Heh. Buradan geliyoruz. Save. This is Alex Exit. G. Geliyoruz. Ben bozdum. Heh. Ona geliyorsun. Buraya. Bir ol. Ona gelin. Basın. <coughs> Basıyorum. O çıkacak. Save. Ana ne oldu? Oğlum böyle şeyler çıkma. <coughs> Abi. Ronaldo'nun şey Ronaldo. Messi yok, Messi yok ana. Maps. Belki resim çıkmıştır. Yok arkadaşlar, şey çıkmamış. Nasıl ya? Oğlum resmi çıkması gerek. Edit. Hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu çıkmıyor arkadaşlar. Nedense bende altı oluyor. Galiba belki size çıkar. Galiba çıkar. Edit. Burada Rengi bu ne? Ama bu bayrağı değiştirmek istiyorum ben. Nedense değiştiremiyorum. Neyse. Lan değişsene. Aya. Yok. Yenisi de vardır. Yani benden bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Yeni video. <coughs> 20 değil de 19 19 15'te olabilir. 19 15'te videom var. Benden bay bay.